Şu andan itibaren seride artık ikiye ayrıldık arkadaşlar. Ne yazık ki bu seride de artık iyiler ve kötüler var. Bilin bakalım Buğra kimin tarafında? Hayır, kötülerin değil arkadaşlar.
Allah kahretsin, yenildik.
İyilerin tarafındayız bu sefer. Berk Adası'nda ejderha avcıları belirlenmiş. Bak Emat kardeşim benim.
Şaşırtıcı.
Buraya bir tane ejderhayı taşlaştırıp gelip koymuşlar. Üstüne üstlük buralara biraz da not eklemişler. Biri en zengin kişinin yumurtasını açıkta bırakmış. Sonuç bu, turuncu sakal, bunu ödeyeceksin. Öldürürseniz turuncu sakal benimsin. Ben artık turuncu sakal muruncu sakal değilim ama bana sesleniyorlar sevgili Zebella'ya.
Hmm.
Şu ne kardeşi?
Turuncu sakal kim olabilir?
Aa, <laughs> pardon, doğru. Ben kendim sanıyordum.
Artık taş gibi bir ejderham var.
Ya bu taşlaştırılmış bir ejderha. Dur, onu geçtim.
Tamam işte taş gibi ejderha.
Kapımızın önüne bir tane ejderha koymuşlar ve bunu hapsetmişler arkadaşlar.
Tam da yapamamışlar gibime geldi be hapis işini. Ha?
Bence de biraz kafes küçük kalmış ama
Ne dedin o işe? Ejderhanın adı Kazan Ağız.
Greenborn'lar sunar. Biz kazanacağız. Balık sorununuz çözüldü. Ejderhayı isteseniz de salamazsınız. Kafeslerin şöyle bir olayı var. Bu kafesi kim koyarsa anahtarı ona özel oluyor. Yani hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Bir hile hurda yaparsak, yani şu şekilde hile hurda. Alttan almayı denersem bu ejderhayı belki bir ihtimal kaparım gibime geldi ama evet, ne yazık ki kapamıyormuşuz.
Evet maalesef.
Bunu anladık. Yani evimizin önünde bize elektrik atan bir ejderha var. Oha! Bu ne? Evimin önünde green, green kol...
Ne?
Gronkle, Gronkle.
Gronkle.
Gronkle, oha!
Ya bir diyemedim. Gronkle öldürüp evimin önüne koymuşlar. Bu bildiğin Akçaabat köfte. Ne yazmışlar?
Zebellaka, olduğun planlarda neden yok gibi davranıyorsun? Her şeyden haberin vardı. Aptal oynamayıp... Oğlum sensin aptal!
Bana avcı muamelesi çekiyorlar. Ben avcı mavcı değilim. Asla öyle bir şey olmaz.
Ya tek sıkıntı avcı mı sence?
A!
Aptal demişler. Neyse. Ejderha
Tepeyi oku.
Yukarı.
katili Zebellaka, Buğraka, Tepe yoku Çakma Lord. Ulan
Ejderha katili Zebellaka Buğraka.
bunu niye pembede yazdınız?
Ben... Ya yine mi evimde ölü ejderha var? Yeter. Her bölüm ben ölü ejderha mı bulacağım bu? Ya Yunus.
Artık yok.
Oğlum sen avcıysan...
E, nasıl çıkaracaksın evinden?
Sen avcıysan söyle. Biz bilelim.
Burada mı kalsın?
Avcı mısın? Sen avcı mısın?
Yo.
O zaman niye senin böyle bir gördüğün zaman ölü ejderha?
Bir de kalbini atıyor. Allah'ım al.
Ya Allah'ım ya Rabbim, al artık. Yani bu nasıl bir iştir ben an...
Sağ ol, sağ ol.
Bunlar iyice saygıya... Oğlum manyak mısın?
<laughs> Ya Yunus, al bunları git Poyraz Kayra'nın evine at.
Şuraya koy bari.
Arkadaşlar bundan sonra bizim takımımıza bir isim bulmamız lazım. Bundan sonra bizim takımımıza da Hıçkıdığın koruyucularısınız.
Pembişler. Yok olmaz. Periler. Ha olur.
Hıçkıdık benim.
Hıçkıdığın koruyucuları çok iyiydi.
Siz de koruyucular olacaksınız. Sahtekar Yohan'dan biz gittik. Ne aldık arkadaşlar? Geminin koordinatlarını aldık. Yohan'ın gemisinin. Oraya gitmemiz gerekiyor da eğer ben hıçkıdıksam arkadaşlar benim bir adet hıçkıdığın kılıcına ihtiyacım olduğunu düşünüyorum.
Hani Zebellaydın?
Hem Zebellayım hem hıçkıdığım. Yani benim bir tane hıçkıdığın ateş kılıcına ihtiyacım var arkadaşlar.
Bak işine gelince değil mi? Tamam işine gelince.
Bunun için ilk öncelikle şu kılıcı yapmam gerekiyor. Ejderha kılıcını yapacağım. Ardından bu kılıcı yapacağım. Ejderha kılıcını yapmam için
Ya bana da kılıç ne olur.
Ne olur şunu alın benden, ne olur ya.
Bu mu? Viking kılıcıymış. Dur dur al. Sana şunu vereyim mi?
Ya berbat bir kılıç
Zebela,
<chuckles>
ya.
Zebela'nın baltasını verebilirim sana.
Uf, fenasal bir şey.
Ve şöyle basayım. Tamam. Bir kılıcı yaptım arkadaşlar. Göreceğiniz üzere ejderha kılıcı şu anda elimde. Emat bak elime. Oğlum baksana şu. Allah! At.
Vay vay.
Oğlu o fırlattı.
Yanlışlıkla fırlattım. Bir dakika, çok özür diliyorum. Yunus şöyle bir senin kafanda test edecektim. Evet, güzel kılıçmış harbiden. Şimdi bunu Hıçkıdık'ın kılıcına evrimleştireceğiz.
Ne yapıyorsunuz lan?
Eğer dizileri veya filmi izlediyseniz Hıçkıdık'ın kılıcını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yunus'um kırmızı boya buldun mu?
Aramadım ki.
Hastayken hiç çekinmediğini sana söylemiş miydim?
Çok sağ ol abi.
Ya ben diyorum ki bunların gidelim evini yakalım. Sonra bunların izini bulalım. Bunları da bir güzel yok edelim. İkiye ayıralım.
Ya olabilir, olabilir gerçekten.
Zaten iki taneler. Dört tane oldu.
Bu arada evi patlatmaktansa onlardan nasıl intikam alabilirim?
Yok, yapmayalım öyle bir şey.
Lütfen yorumlara yazın. Bir şey diyeceğim. Yunus sende çelik külçe var mı? Senin eve gidip bakalım mı bir? Veya Artin
Şu mu?
Abi o değil de ben bir şey buldum evinde.
sende var mı? Ya ne var? Aa, burada mod var.
Baksana bir.
Ejderhalarım bende. Greenborn, ikizler ve Emat. Ulan hangi ejderham? Benim bir tane ejderham var. Aha o da büyüdü. Ecel burada. Ben diğer ejderhalar benim değil arkadaşlar. Ben onları koruma altına almıştım.
Ejderhalarım bende. Greenborn ikizler ve Emat.
Galiba senin de onlarda bir ejderhan var ama Emat'ın da ejderhası sadece Light Fury var.
Hayır.
Şifre var. Bunu bir çözmemiz lazım.
Greenborn ikizler ve Emat mı? Yoksa Greenborn ikizler ve Emat mı? Çok şüpheli arkadaşlar. Çok şüpheli. Yoksa ben de mi ikizler
Şu anda ben...
Bir mesaj var bunun altında.
takımındayım?
Bence de bir mesaj var. Onu hepimiz ağladık.
Beni ikizler takımına mı almışlar yoksa beni tehdit mi ediyor bu?
Bir...
Ben anlamadım şimdi.
Bence sen bir tehdit ediliyorsun gibime geldi.
Sanırım sanırım birlikte yapmışsınız, ima etmeye çalışıyorlar.
Bence bu tehdit. Benim de ejderhalarım onda.
Senin ejderhan değil, senin Light Fury onlarda. Şimdi gideceğimiz koordinatla Light Fury'yi bence onu kastediyor.
İşte acaba onu mu kastediyor?
Arkadaşlar elime bakın diyecekken ya
Ama bunlar ikizlere de katılmışım gibi kastetmiş olabilir. Ya da ben bambaşka bir diyarım, bambaşka bir lideriyim ve kendilerini benim önümde görüp kendilerini baltamın tadına bakmak için hazırlamışlar.
hazırsanız hıçkıdığın o alevli kılıcını hoppa açıyorum.
Vay vay vay, alev alev diyorsun.
Alev alev kardeşim benim.
Ver bakalım onu bana.
Yakıyorsun.
Ver bakalım onu.
Bak bir tuşa basıyorum kapanıyor, bir tuşa basıyorum açılıyor arkadaşlar. Bir de bunun bildiğim kadarıyla şöyle bir özelliği var Evet kardeşim. Gelin bakayım, bak gel.
Neymiş? Kazan ağzı yanında yap.
Şöyle
Allah oğlum.
Ne bu? Wow!
Allah!
düşmanlara bu şekilde korkus. Oğlum suya geldim, suda bir şeyler var, öldürülmüş, atılmış. Balıklar atıyor galiba şu ejderha. Verdikleri mesajda bunu demek istiyorlar. Balık ihtiyacınız artık kalmadı yazmıştı ya. Anladığım kadarıyla o ejderha
Evet.
Nerede balık?
suda. Johann'ın bize verdiği koordinatlara gidelim ilk diyorum.
Ben o adama güvenmiyorum.
İşte ben de güvenmiyorum.
İlk başta biraz altın elma mı alsak ya?
Ondan önce şöyle bir şey yapabiliriz. Benimle birlikte Nether'a gelin. Kendimize en güçlü yayı yapalım ki hani başımıza bir şey gelirse o yayla birlikte kurtulabiliriz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Johan Karadenizli, tamam mı? Burundan anladım. Burak'a da Karadenizli.
Dur bir dakika.
Bu ikisinin
Bir dakika.
Onları bir öldürmem gerekiyordu şurada. Öldüler mi? Bak hepsine tek attı kılıcım. Efsane derecede güzel bir kılıcım var.
Görüyorum.
Eğer beni eskiden beri izliyorsanız, kanalımın abonesiyseniz biliyorsunuzdur ki arkadaşlar Wither iskeletleri öldürdüğümüz zaman, bakın mesela şu reisi öldürdüğüm zaman bundan bir parçacık çıkmasını sağlayacağız. Çıktı mı böyle si?
Çıktı mı?
Aa bak bana çıktı Wither Bone. Bak şu, şuna ihtiyacımız var.
Hah, kaç tane lazım?
Bu, bu Wither Bone'lardan kişi başı ikişer tane mi ne ihtiyacımız var. Ama yayımıza bunu alıp buraya koyarsanız bakın Wither Bone şart geliyor.
Bir bak, onlardan küçük şey veriyordu.
Yani bunu almamız şart. O yüzden sizin de kanalıma abone olup like atmanız şart.
kırk yılın esprisi.
O yüzden e o yüzden
Emat yardım et.
Sakin ol.
o yüzden abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sakin ol. Oo, ikişer ikişer düşürdüm.
Ben de öldürüyorum şu anda. Şimdi Yunus'un topladığı ejderha kemikleri var ya, Yunus umarım o kemikler duruyordur.
Hayır.
Ne yaptın yoksa gidip sattın mı onları?
Sende vardı ya onlardan.
Yunus ne yaptın kemikleri, doğru söyle. Bak iyilik de yok.
Gizli bir yer yapıyorum.
Ne yapacaksın bunlarla?
Öğrenmek istemezsin.
Emat kanka.
Yunus'um tehditkar.
Bu seriye sadece Emat'la ikimiz mi devam etmemizi istiyorsunuz? Avcı mısın?
Devam edecek bir seri kalırsa artık.
Oğlum hasta. <laughs> Ya Emat ya.
<laughs> Tamam abi, devam edebiliriz.
Yapma. Köyümüzü tekrardan avcılar bastı. Bu Berk'in kasabasını ben eski haline yemin ediyorum size. Söz veriyorum geri getireceğim. Bu seriyi de ona getirmeden bitirmeyeceğim asla. Lan yeter. Bu ne kadar güçlü bir asker. Nereden çıktı bu?
Aa, bu ne ya?
Artin dediğinde haklı, biz Golden Apple yapmadan gitmeyelim. Biraz siz şey düşürün Emat'ım. Elma melma düşürün. Veya bir köylüden ticaret yapalım.
Ya Burak'a, demirden korksak trene binmeyiz. Çünkü tren daha icat edilmedi.
Emat saçmalamayı bir bırak, iki Yunus.
Biz Vikingiz.
Bizim Karadenizli arkadaş satmıyor mu altın elmaları?
Karadeniz'de arkadaş şu an itibariyle ortalıkta gözükmüyor arkadaşlar. Galiba topuk anladığım kadarıyla. Kendime bu yayı yaptım arkadaşlar. Abi benim level'ım yok. Aa, nasıl yok ya, level'ım gitti.
Lan nerede yaptın şeyi?
Onların evinde yaptım ya. Buna sonsuzluk basmam gerekiyor. Ama bende X P yok. Sonsuzluk alabileceğimiz kimse yok. X P'si olan varsa bu yaya gitsin şeye bassın. Sonsuzluk bassın. Yunus al bir tanesini. Emat gel.
Neredesin?
Sevgili dostlarım çabucak gelin şuraya.
Benim.
Şurada X P basmayı deneyelim diyeceğim de. Oğlum şurada bir şeyi mi şey yaptılar?
O ne lan? Aha!
Hapset.
Burak'a senin sakal.
Oğlum bu ne? Dur dur dur.
Aha, Zebella! Zebella kostümü.
Aa, Zebella kostümü yapıp buraya konmuşlar.
Huni bulun bana, Huni. Huni bulun bana, Huni bulun. Çabuk.
Huni, Huni.
Dur, dur çıkma önce.
Huni bulun.
Bir dakika tam çıktım. Bomba atacak. Çık çık. Aldı. Reise bak be.
Oh. Ha?
Aha.
Helal.
Reise bak be.
Helal. Mantıklı.
Helal be. Helal be. Bomba atarak seti aldı. Ver o seti.
Artık Zebella benim.
Alabilir miyim?
Neyi?
Yunus'um burada irademi sorgulamanı istemiyorum. üç saniye içinde.
Tamam, al bunu.
Hayır, seti komple vereceksin bana.
Ya bana daha çok yakışır Burak'a.
Kayıtsız. Emat burada zebelle var.
Ya bir tane bir tane wither iskeletine çözebilirim.
Ya sakalı ver bari sadece.
Ya Yunus al şunları ağzına tüküreyim. Ver şeyi ver.
Hayır, hayır.
Sadece sakalı ver.
Kemik, kemik.
Kemik yok yok diyorum, yok, anlatamıyor muyum?
A a!
Yok yok yok.
Setime zarar vermezsen.
Seti çıkar yoksa seni bak şu an yayın gücünü bununla test ederim. Ya üstünü de vereceksin.
Pelerini ver lan.
Burada tek zebella varsa o da benim arkadaşlar. Oo.
Sakal alayım sakal.
Yemin ediyorum çok güzel oldum. Ya sen de mi zebella olmak istiyorsun?
Iy, hiç yakışmadı ya.
Ya sakalı ver, sakalı ver, sakal.
Sakallar fena.
Veremem, veremem.
Ne olur.
Gerçekten veremem, veremem. Evat'ım şunu alayım. Level'ın varsa yaya level basar mısın Emat?
Ben basayım.
Emat bana alev, güç üç, sonsuzluk bir tane yay çıkardı. Emat'ım bırak ok atmayı. Ben ejderhayı ecele çıkartıyorum.
Tamam.
Allah, ecel değil bu. Bu ışığın öfkesi. Lan bu benim yavru ışığın öfkesi.
<laughs>
Ecel'le birlikte ilk uçuşumuzu yapacağız arkadaşlar. Emat'ım binebiliyor musun kardeşim?
Hah, bindim. Tamam.
Yunus bak, senin ejderhan bayağı psikopat bir şeye benziyor. O yüzden gemiye gittiğimizde sen saldırıyorsun.
<laughs>
Bak şimdi geçen videodaki gibi bir sağ bir sol demiyorsun.
Bindim.
Düzgün bir şekilde bizi götürüyorsun kardeşim.
Tamam.
Gelin gençler.
O zaman hep sağ yap.
Hep bu tarafa doğru mu gidiyoruz?
Biraz daha sağ yap.
Yapıyorum.
Bir sağ daha yap.
Yaptım.
Bir sağ daha.
Yapt. Oğlum bizim adayı...
Bir sağ daha.
<laughs> Ya Emat. Ya şu dalga geçmeyi bırak. Seni öldürürüm kardeşim beni. Şimdi bu ecel getiren direkt ateş atıyor anladığım kadarıyla.
Şimdi daha sağ yap.
Güzel.
Ecel getiren.
Ecel de adı. Ben ona kısaca ecel getiren diyorum.
Arkadaşlar ben çok iyi bir şey buldum bunun için.
Kısacası.
Ecel ölümün kokusunu seçer.
Memati. Galiba aradığımız... Oğlum burada bir sürü...
Vallahi doğru tarif etmişim, yaşasın.
O!
Hangi gemiye gideceğiz? Burada bir sürü gemi var. Yohan'ın gemisinin... Abi üstte de ejderhalar var.
Ana, ejderhalar da var ha.
Bu gemi yıkık dökük. Emin miyiz?
Çatal boyun var. Ee, başka ne varmış?
Her şey... Çatal boyun almak hep istediğim ejderhadan bir tanesiydi. Yemin ediyorum şunu birazdan belki geliriz.
Al. Evet, öldü.
Nasıl öldü mü? Aa, bize zehir mi atıyorlar?
<laughs> Öldü.
Bizi zehirliyorlar. Bizi zehirliyorlar.
Kaç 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 kaç.
A!
Oradan bayağı bir uzaklaşmamız gerekiyor. Bayağı bir uzaklaşın, dikkat edin.
Tamam.
Ben ikinci... Al Allah.
Aha, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ölme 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 ölme.
Oğlum bize ne vuruyor?
Etrafta arı gibi sokanlar var. Bak aradığımız gemi bu. Şu gemi boşta gibi, gel. Gel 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 gel. Şu gemiyi indireceğim. Ejderhamı alacağım.
Bineyim mi? Tamam.
Ejderhamı alacağım. Buradan sonrasını şey yapıyoruz.
Gençler ejderhalarınızı alın, bana saldırıyorlar. Vallahi var ya, tokat manyağı yaparım hepinizi.
Kim saldırıyorsa onu öldürüyoruz. Sudan gideceğiz. Oğlum niye arkadasınız?
A! Ge geliyorum, geliyorum.
Niye benim gibi bıraktınız Emat?
Ha, ben de mi geleyim ya?
Gel veya tek başıma gidip saldırayım onlara istersen.
<laughs>
Emat bir şey diyeceğim.
Yok yani şey olmasın diye canım.
Baltanla şuradan bir yeri aç. Sana verdiğim balta var ya. Girin abi.
Ben mi?
Bilmiyorum, biriniz açsın işte.
Artı yapıyor ya, tamam.
Gir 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 gir.
Gel, gel, gel.
Yunus yaptı. Yunus yaptı. Alttan bizim burada sandık veya varil aramamız.
Merhabalar. Oğlum nasıl gemi lan bu?
Dur. Dur dur dur. Tuzak var. Bir şey bir şey açıldı.
Bir dakika, bir şey oldu.
Gençler her yerde ip falan var.
Hangi düğmeye basıyorsun?
Tuzaklar var.
Gel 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 gel. Şu sandığı bekle.
Aha, sandık var burada. İp var, ip var, dikkat edin.
Al al şu sandığın içinde arada büyük eğer. Bu nasıl bir şey lan? Yakut. Aa şey var, maske var. Hemen alın. Her şeyi alın, tamam mı? Her şeyi al. Acım.
Öptüm valla.
Şimdi bizim burada aradığımız şey neydi? Aa, ışığın öfkesinin ejderha pulu.
A, Gronkle var burada. Burada.
Vallahi Gronkle aha saldırıyor, saldırıyor.
Evet, bana saldırıyor.
Saldırıyor mu?
Allah!
Aa, kafese alamıyorum.
A!
Alamıyorum. Alamıyorum. Ne oluyor?
Kaç, kaç.
Oğlum dur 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 dur. Oklanıyoruz.
Buraya değil, buraya değil.
Arkadaşlar anlaşabiliriz.
Gel bir şuraya.
Şuradan bir yerden creeper çıkartıyor şu. Şunu kır. Sistem var, sistem var.
Aa, Grokul bana vuruyor.
A!
Lan vur, vuracak tabii. Işığın öfkesini setini.
Tuzaklı sandık bu. Kapatma sakın.
Nasıl kapatma?
Kapatırsan nanay.
Ejderha kökü ekin. Vallahi aldım.
Fidan yani.
Fidanı.
Anladım anladım. Fidanı fidanı anladım.
Buraya gelin, buraya gelin.
Nerede? Nerede?
Gel gel, o da var.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika.
Burak'a gel.
Avcı geldi. Avcı var. Avcı var, çok dikkat et. Kılıcımın gücünü gördünüz mü?
Nerede?
Nerede?
Gel.
Sona sona.
Oo bir dakika.
O da var.
Tuzaklı tuzaklı tuzaklı.
Düğmelere basalım önce.
Hayır hayır hayır, şeyi açın.
Bir dakika, şurada bir şey var.
Onu kır.
Bu ne?
Sistemi kır. Sistemi kır. Oğlum kazma. Oo T N T'li değil mi?
Oo, fenasal.
Ejderha gözü. Ejderha gözünü bulduk.
A!
Artin'im biz tuzağı kırdık da sen tuzağa nasıl düşmeyi başardın Artin?
Ya
Ejderha...
Bilmiyorum ki.
<laughs> artık
Şurada bir eşya saklanmış Emat. Bak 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 bak. Etrafa iyi bakın. Tuzak kapıları var. Tuzak kapılarına dikkat et.
ben daha yere dokunmam. <laughs> Ben daha yere dokunmam.
Gel. Gel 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 gel. Artin.
Arkadaşlar beni buradan ne olur çıkartın.
Galiba bizim mercek bulmaya ihtiyacımız var. Geçen bölümde iki tane mercek bulmuştuk. Bu bölümde de mercek bulursak bizim için iyi olacak.
Mercek, ha şey merceği neydi adı?
Disk gibi. Ejderha. O bu.
Allah oğlum bir şey düştü. Oğlum.
Lan dur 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 dur.
Ah!
Sistemler var.
Ne oluyor?
Sistem... Aa bak şunları öldüreceğiz. Bak bunlar ejderha değil arkadaşlar. Bunlar bunlar var.
Bunlar ne?
Bunlar küçük şeytanlar Emat'cığım. Bunlar bunları öldüreceğiz.
Öldüler direkt.
Yapacağımız bir şey yok. Yayları boşuna yapmadım size.
Aha bir şey ölüyor.
Ah, ah, ah!
Ne ölüyor? Ne oluyor lan?
Bir şey ölüyor.
Artin mi ölüyor? Ya her tarafta ölü ejderha eti var. Ayakkabılar da buldum. Seti tamamladık kardeşim.
Oğlum tuzaklı sandığı niye öyle hemen açıyorsunuz?
Oğlum hepsi tuzaklı.
Bana biri yardım edebilir mi?
Biz ne yapalım?
Gene mi ya?
Artin, Artin.
Ya gene mi ya?
Açtın mı artık?
Artin nasıl bir insansın sen Artin?
Ben sandık falan açmam arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın ama <laughs> canımı sokakta bul.
Se
Aa yanda bir tane daha gemi var lan. Ulan bunlar yukarıdan bir sürü doğdu. Buraka buraka buraka.
Oğlum bir şey bunları tetikliyor açtığımız bir şey.
E, o yüzden açmıyorum ben sandık.
Ama sandık açmaya şu bitkileri öldür...
<laughs> Aa bir tanesi lider.
Bitkiler birbirlerine düşman yaptırıyor şey ejderhaları. Onlara dikkat edin.
Nerede ki bitkiler?
Öyle mi? E daha iyi işte, biz uğraşmayız.
Hayır hayır sonra bize de herkes herkese düşman oluyor.
E vebali bize de yazılmaz.
Ya hayır gel şuraya.
Doğanın kanunu bu.
Hayır doğanın kanunu değil. Ejderhalar niye birbirini öldürsün?
Bir şey diyeceğim. Burada niye bu kadar çok çiçek var?
İşte bunların hepsi zarar. Ejderhaları birbirine düşürüyor.
Öyle mi?
Şuradaki varilleri açın.
Tamam ben bunları bir alayım da Poyraz Kayra'nın evine ekerim.
Arkadaşlar aradığımız şey bu. Bu aletin çalışabilmesi için yedi tane diske ihtiyacım var.
O ne lan?
O diskleri de...
Yedi mi?
Aa bak bir tane buldum. Ejderha geçirmez metal de buldum. Bak ejderha kökleri var burada, dikkat edin.
Merhabalar.
Geriye kaldı dört tane daha disk bulmak.
Gel bakayım, şurada kapı var. Gir bakayım içeri.
Nerede?
Artin önden git. Dur dur sen gitme ya.
Artin önden git. Ar
Git bak bakayım içeride ne var. Öldü galiba.
Hiçbir şey yokmuş. İyiyiz.
<laughs> Tamam sıfır kayıp gel.
İyiyiz. Hiçbir şey yokmuş.
Geminin en üst katına gelin.
Nerede Yunus?
Yunus.
Siz neredesiniz acaba?
Yunus? Ya Yunus
Ya te
He, orada gemi.
biz diğer gemideyiz.
ilerideymiş oğlum, biz oraya nasıl gitmedik lan?
Galiba Poyraz ve Kayra şimdi bu gemiyi mi kaçırdı? Geçen bölümde hani Johan diyordu ya, Poyraz ve Kayra gemimi kaçırdı. Oğlum onlar da bunu kaçıracak akıl yok bence. Allah!
Bir dakika.
Oraya girme, görmüyor musun? Bak burada ne var?
Bir dakika bak şurada altmış dört tane yemek var.
Ah, ah!
Tamam özür dilerim. Özür dilerim. Yemeği almak için biraz bir şey, şu varilleri açın.
Çocuk kurban oldu.
Gençler suda şöyle psikopat bir ejderha var. Etraftaki diğer gemilere de gidelim mi? Yunus neredesin koçum?
Buna saldırsak ne olur?
Oğlum niye saldırıyorsun? Saldırmayan ejderhayı niye saldıracaksın? Emadım neredesin?
Geliyorum. Allah.
Çık Ecel oğlum. Çık babacım. Gel bakayım. Gel gel gel.
Bakayım. Lan beni de alaydın ya.
Sen tabana kuvvet kardeşim benim. Gel Ecel oğlum. Şuraya gir. Al. Oğlum her yerde tuzak var. Onu diyeyim size.
Galiba ölüyorsun.
yüzde yüz ölüyorum. Bir dakika. Şuraya girdim ya.
Ne oldu?
Hem zehir attı hem bir tane merceği attı bana. Oldu şu anda tam tamına tam tamına dört tane merceğimiz var.
Öyle mi? Kaç oldu?
Geriye kaldı üç tane mercek bulmak. Hadi arkadaşlar.
Hmm.
Size güveniyorum. Şu geminin altına. Her tarafa iyi bakın.
Şimdi.
Abi şurada tuzak var. Artin neredesin?
A!
Yukarıdayım, yukarıdayım.
Dümdüz yürüsene. Dümdüz yürü. Ortadan yürü. Yürü yürü yürü. Çabuk yürü. Ya ortadan yürü diyorum.
He.
Gel şuraya. Allah kahretsin, T N T varmış, kaç. Tamam bir dakika.
Ah, Allah!
Tamam.
Patladı. Yunus güle güle.
Galiba. <laughs> Yunus orada bir şey bulabildin mi?
Giremedim ki.
Buraya baktık, oraya baktık.
Hımm.
Şuna da baktık.
Diye.
Bak şurada var bir tane.
Gel.
Şurada.
Bineceksen gel. Artin atladı.
Oğlum in lan Yunus.
<laughs> Artin senin ejderhan var.
Pislik.
<chuckles> Yunus atladı.
Ejderhası olanlar binmesin.
Bak şu, şu.
Şu, bu mu? Sen buna in.
Bu olabilir, bir de şu tam karşısındaki.
Sen buna in. Ben karşıdakine gideyim. Bence vakit kaybetmeyelim.
Tamam.
Herkes bir ejderha...
Ta Allah kahretsin.
Yine bir tuzak mı var?
Düştüm ya. Tüh.
Sorun yok. Hiç kaybımız yok. Şuna iyice bakın.
Bak şimdi. Burada yok.
Burada da yok gibi. Karşıdakine gideceğiz.
Burada da yok.
Vallahi ben bu gemiyi tavan ettim arkadaşlar. Hiçbir merceği bulamadım. Emadım sen bulabildin mi?
Yok abi. Zaten küçük bir şey görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun oğlum? Yunus sen bulabildin mi kardeşim?
Bir de bunlardan var ya. Başka bir şey çıkmadı.
Ya Yunus ne yapayım deriyi kanka yani.
Ha deri bulmuşlar.
Gitmiş bir de kaskını.
Set yaparsın.
Al sen şunu. Senin galiba aklın çalışmayacak kardeşim.
O!
Al.
Oğlum Poyraz'la
Fırlattın ya.
Rahatladın mı?
Kayra'ya benzedi lan.
Yemin ediyorum harbiden Poyraz Kayra oldu.
Bir şey diyeceğim.
Arti,
Poyraz'la Kayra üçüncü üye.
Arti sen bulabildin mi? Hiç mercek.
Çok inceldim ben ya.
Bunlar dışında bir şey bulamadım.
Kanka zaten geminin ana malzemesi odun. Yani yemin <laughs> yani.
Allah senin belanı vermesin. <laughs>
Şimdi bu, bunu böyle koymamız gerekiyor. Bak Emat bakın.
Tamam.
Bunu böyle shift sağ yaptığın zaman benim bildiğim kadarıyla böyle mercekleri bu şekilde atmamız gerekiyor, tamam mı?
Bulduklarımız da olmuyor mu yani?
Mercekleri içine alması gerekiyor. Ama eksik bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. Sekiz mi? Ne oluyor lan?
Sol yukarıda diş sembolü var. Kara hayaleti dişi. Kara hayaleti dişi dediği bu. Galiba yanlış hatırlamıyorsam mektupta da Johan zaten bunu geçiriyordu. Onu bulmanız gerek, bir şeyleri bulmanız gerek diyordu.
Ya Johan bize anca fiyatlarda geçiriyor ya.
E, geri kalan mercekler burada değil. Onları gidip ya Johan'dan isteyeceğiz, almaya çalışacağız. Ama kara hayaleti dişi olmadan bunu çalıştıramayız.
Tamam.
Yani onu da kara hayaleti ejderhasını öldürün.
Karayel çok tanıdık bir isim gibi geldi ama. Tamam heykel işte, heykel vardı. Evinin önünde heykel vardı.
A!
Yazı yazmışlardı.
Aa, kara hayaleti
O kar
Ulan
diyorlardı.
dediğin değil mi?
jetonlar üçgen, yemin ederim üçgen. Kare mi sizinkiler, dönmüyor mu hiç?
Eve şey Berk Adası'na geri dönüyoruz. Atlayın ejderhalarınıza.
Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğiz. Hadi bakalım. Johan bize demiş ki Poyraz ve Kayra bunlar gereksiz iki ka- bunları geçiyorum tabi. Kar hayaleti dişine ihtiyacınız olacak, onu siz bulacaksınız deyip geminin koordinatını vermiş.
Ben şunu anladım. Johan ve Poyraz Kayra işbirliği yapıyor ya da Johan'ı Poyraz Kayra bir şey...
Yok, ekleme yapmış. Poyraz ve Kayra kadar gereksiz insanlar görmedim hayatımda. Bunlar niye bu kadar uzağa gidip gemi yapıyorlar? Evet.
Yaz ya Evat şunu salladı. Kara hayaleti dediği ejderha bu. Bunu dondurmuşlar. Bu da bebek hali. Buradan bize mesaj veriyorlar.
Nasıl bebek lan?
Galiba kara hayaletini bulacağız. Ne yazık ki bir ejderha öldürmek zorundayız.
Oğlum kar hayaleti bunlar.
Ama işte donmuş. Dişi nerede? Kırıyı...
Ya burada.
Ya çekiç getir bana oradan.
Nerede?
Sen bana oradan bir çekiç getir.
Ya
Çıkartıyorum
Al kazma.
saç...
ben hemen.
Al.
Gel lan buraya.
Saçmalama. Hayır hayır hayır. Onu, onu sadece şundan birlikte kırabiliriz arkadaşlar.
Nasıl yani? E kır bakayım bir.
Kırınca geleceğini sanmıyorum. Evet, kara hayaletine
Kır kır.
Bir şeye doğru vur, bir şeye
Oh
gitmemiz gerekiyor.
doğru.
kırılıyor. Oh gelmedi. Hayırlı olsun.
Heykeli geldi direkt. Kendisi gelmedi. Bu hangi hayal? Bunu kim koydu?
A!
Bu işte bunun büyüğü, bunun büyüğü.
Ne?
Bunu kim koydu?
Bunu ben koymadım.
Vallahi ben de koymadım.
Artin?
Bu burada değil miydi?
Bu buradaydı değil miydi?
Hayır oğlum, burada olan şuydu.
Bu ne peki?
Bu hangi ejderha?
Bu aynısının oturmuş hâli gibi duruyor ama.
Bu bunun, bu bunun büyüğü bak. Bunun büyüğü.
Emin misin? Gelecek bölümde kara hayaleti gideceğiz, öldüreceğiz. Dişini alacağız ve bu ejderha gözünü çalıştırmaya çalışacağız. Eğer bu ejderha gözü aletini çalıştırabilirsek arkadaşlar Poyraz ve Kayra'nın yerini bulabileceğimizi düşünüyorum. Ama bunun için birazcık dinlenmeye ihtiyacımız var ve like'larınıza ihtiyacımız var. Curcuna Craft'ın en son bölümü mükemmeldi. Ekranda lütfen izleyin.
Harikulade.